Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Simay'la e, bit pazarına geldik. Yani mağazaya bit pazarı demek istemiyorum ama içeri girince göstereceğim.
Ucuzlukçu.
Sonra da Burdur'da bu aralar festival var. Yemek festivali. Gidince orayı da göstereceğim. Vlogum bu şekilde olacak.
Festivale geç kalacağız. Şaka mı? Bu bir elbise mi?
Renksizler otuz T L. <laughs> Renksiz. Yani burayı daha önce bana kimse neden söylemedi. Darıldım şu an herkese. Ay arkadaşlar ben sizi unutmuşum. Alışverişe dalıp pazar yerine geldik. Çok garip bir pazar oluyor. Hemen gösteriyorum. Böyle bir sürü çeşit yemek, yiyecek bir şeyler var. Evet arkadaşlar, Maraş fuarı olur da acı biber almaz mıyız? Evet arkadaşlar, Mustafa ile karşılaştık bugün.
Ve ben. Evet, nasılsınız? Bugün
Maraş'ta olduğu için tabii ki bu fuarın ana unsuru.
kesinlikle şu an bütün fuar alanı benim arkadaşlar. İstediğiniz bir şey varsa beni bulabilirsiniz.
Aynen.
Numaramı alta bırakıyorum. Ece
Evet arkadaşlar, Ekrem Coşkun biliyorsunuz ki, bilmiyor da olabilirsiniz. Tost yemeye geldik. Tosttan sonra da biliyorsunuz ki festival var. Ee, festivalde bugün Zara var. Dün Emre Fel vardı ve çok süperdi yani.
Festivale mi gideceğiz?
Öyle yani. Melisa yine huysuzluk yapıyor vloglarımda. Bunu da sık görebilirsiniz yani.
Ya yok, Zara'nın çok bir şey
Gelme yanıma sen, başkasın ben başka. Simay durmuyordu. Takı alışverişine devam ediyordu. Orada çok güzel çantalar var. <laughs> Yani arkadaşlar, Burdur süper yani. Demem o ki. Gece hayatı. Saat on iki olmuş, görüyorsunuz. Kalabalığı. Görüyorsunuz. Arkadaşlar Burdur'da birbirlerini yumruklamacalı kavga. Ay ay ay. Arkadaşlar pazar yerinde adam masayı al, diğerinin kafasına vur. Öyleli bir kavgaydı. İsmail'le çok korktuk, kaçtık. İsmail bayağı korkuyor.